Her şey sosun için arkadaşlar. Bu şekilde pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber fırında tavuk yapacağım arkadaşlar. Çok güzel patatesli gelen. Susuz yapacağım arkadaşlar. Tavuğumu parçalıyorum önce. Bütün tavuk soslayacağım. Patatesiyle beraber soslayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu bu şekilde keselim önce. Kesiyorum arkadaşlar, parçalayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tavuğumu parçalıyorum. Bakın. But kısmı arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, bu şekilde etlerimi doğradım. Güzel gelen. Bakın arkadaşlar. Bol suyla yıkamanız lazım arkadaşlar. Bu şekilde doğradım bakın. Karanlık olmuş olabilir kamerada. O yüzden tekrar görmeniz için bu şekilde doğradım arkadaşlar. Bir tavuk bu şekilde parçaladım. 2 adet patates fırında yapacağım arkadaşlar. Soslayacağım arkadaşlar. Hiç su koymadan patatesimi, tavuğumu su koymadan kızartacağım fırında. Bu şekilde yıkayacağım arkadaşlar. Yıkamadan soydum. Sonra doğradıktan sonra yıkayacağım. 2 adet büyük boy patates arkadaşlar. Parmak şeklinde bu şekilde doğrayın. Çok kalın da olmasın, ince de olmasın. Şu şekilde 2 adet patates koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar tavuklarımı da yıkadım, süzdüm. Gördüğünüz gibi bu şekilde patatesin suyu da aktı. Süzüldü arkadaşlar. İçine koydum, karıştıracağım hepsine ne varsa.
Tuz ekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar karabiberini ekliyorum. Bir kaşık karabiber, baharat kaşığıyla arkadaşlar koydum. Kırmızı toz biberden koyuyorum. Bir kaşık da kırmızı toz biber koyuyorum arkadaşlar. Tatlı kaşığıyla ekliyorum arkadaşlar. Ya da baharat, küçük baharat kaşıkları var. Onlardan da koyabilirsiniz. Bir çorba kaşığı kadar da kekik koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pul biber koyuyorum. Bakın arkadaşlar, bir kaşık kadar da pul biber ekledim. Bir kaşık kadar tereyağı koydum arkadaşlar. Tereyağı çok lezzetli arkadaşlar. Yemeklerden çok güzel oluyor. Fırın yemeklerinde birazcık da sıvı yağdan koyuyorum. Evet arkadaşlar, eldiven kullanmayacağım arkadaşlar. Eldivenler de tehlikeli olduğu için o yüzden ellerinizi güzel güzel yıkadıktan sonra sosunu bu şekilde karıştırın. Ellerinizi güzel sabunlu suyuna yıkayın arkadaşlar. Elinizle böyle bu şekilde sosunu iyice yedirin arkadaşlar tavuğunuzu, patatesinizi. İkisini bir arada bu şekilde harmanlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su koymadan tereyağı da koydum, sıvı yağ koydum arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde denerseniz siz de memnun kalırsınız tariften. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hiç su koymuyorsunuz. Biraz sıvı yağ, biraz da zeytinyağı koydum. 20 dakika bu şekilde bekleteceğim. İyice sosunu alması lazım arkadaşlar içine. Ondan sonra fırına atmamız gerekiyor. Fırınınızın derecesine göre ayarlayın arkadaşlar. Eğer fırınınız güzel pişiriyorsa ben 200 derecede pişireceğim. Bir saat ayarlıyorum arkadaşlar. Bir saatte de varmıyor. 45 dakikada falan bir şey gerçi ama siz ona göre kendiniz fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz ateşini.
Tepsisine koydum. 15-20 dakika böyle bu şekilde bekleteceğim arkadaşlar. Sosunu iyice yemesi lazım. Evet arkadaşlar, bu şekilde susuz koydum. 15-20 dakika bu şekilde bekletin arkadaşlar. Direkt fırına atmayın. Sosu iyice birbirine yesin. Hiç yağ koymayın, su koymayın pardon. Su koymayın. Zaten burada yağ duruyor. O yağ da eriyecek. O yağın kendisiyle fırında bu şekilde kızaracak arkadaşlar hepsi. Fırınıza göre ayarını ayarlayın. Evet arkadaşlar, bu şekilde tavuğumu patatesimle beraber 20-25 dakika bekletiyorum. Su koymadım arkadaşlar. Biraz margarin. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti. Patatesli tavuğumuz fırında bu şekilde. Hiç su koymadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tereyağıyla pişirdim. Birazcık daha sıvı yağ koydum. Sıvı yağını da çok koymadım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Siz de bu şekilde evinizde fırında tavuk yapabilirsiniz arkadaşlar. Parmak patatesli fırında tavuk yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu.